Philips Ambilight T V Cenk ve Erdem'i sunar.
Aa, saatlerimize bak Cenk'ciğim.
Saatlerimiz altı otuz gibi mi?
Saatlerimiz, saatlerimiz. Evet, saatlerimiz altı otuz gibi değil, tam altı otuz. Ee, ki bundan dolayı sevgili yayınımıza girmiş ve vıdı vıdı yapmaya başlamış bulunuyoruz.
altı otuz gibi olsaydı böyle hani ne giymişmiş acaba gibilerisinden tartışabilirken altı otuz gibi ama ne? Ya anlıyorsun şimdi değil mi bazı şeyleri?
Ha. Keşke öyle olsaydı, gerçekten de çok pişman oldum.
dört metre derinlikte şey varmış. Otel odası.
dört metre derinlikte otel odası tabii ki vardır. Toprağın, e, tam dört metre altında ve, e, y-, yani sonuçta bütün otel odalarının yaklaşık dört metre derinlikte otoparkları, hatta daha bile derinlerde vardır.
Fakat e, bunu denizin dört metre altında akıl etmişler. Buna ne diyeceksin?
Ney?
Al işte apıştın kaldın.
<laughs> Evet, gerçekten de öyle. E, deniz altında yirmi bin timsah demek istiyorum bu güzide söylemine.
Evet. Ama gecelik beş bin T L'ymiş. Yani ben normalde yirmi lira bile vermem açıkçası.
Evet, yani orada yatılmaz, uyunmaz. E, ikide bir floş floş ne oluyor? Balık gelir vurur, e, cama, affedersin.
Üstelik Tanzanya'da. Yani Tanzanya'da gideceğim de falan filan.
Evet, bir beş bin dolar da yol parası. Olacak iş değil sevgili dinleyiciler.
Mümkün değil. Sting de çocuklarına miras bırakmayacakmış.
Sting adlı dostumuz mu?
Evet.
Niye? Gaddar baba mı?
Yani şimdi çocuğa e, dünyanın parasını verirsen ondan sonra bir daha çalışmaz etmez, e, başına ekşir demiş. Altı çocuk babasıymış kendisi.
Tepeme çıkacaklar, Allah kahretmesin falan gibisinde.
Ha yani güzel kıyafetler alıyorum ediyorum falan filan da öyle miras falan beklemesinler. Vurdum muydu tokadı ağzımı da kırar şeklinde de
Bu gitar var ya, bu gitar, onu kafasında kırarım ben onların falan diye Fransız kanalına açıklamalarda bulunmuş kendisi.
çemkirmiş diyelim.
Aferin. E, Sting'in her zaman delikanlı bir insan olduğunu, e, şey yapmışımdır. Bir tek o Desert Rose çok biraz romantik bir şarkıydı.
Biraz fazla evet, kız şarkısıydı o.
Kız şarkısı.
Sonradan toparladı ama.
Ama bir tane mi ne güzel şarkısı vardır, severim yani.
E, I'm an Englishman in New York.
Yok o değil, bir tane şey, e, neydi? Dur
Hadi sen onu bir düşün bakalım şimdi.
biraz düşüneyim.
Ama düşünürken ses çıkartıyorsun.
Saatlerimiz altı kırk iki sevgili dinleyiciler. Hepinize tekrar günaydınlar dileyerek Power F M'deki programımıza bir kez daha başlamış bulunuyoruz.
Again and again, again and again.
Yeah, come on man.
Demin hatırlarsanız sevgili dinleyiciler, Demon.
Demin mi az evvel mi?
Yani İngilizce evil, şeytan demek.
E,
Demin.
Demon. Evet.
Ee, Sting adlı dostumuz yok mudur Sting?
Spunk mı?
Onun Englishman in New York adlı bir eserinden bahsetmiştik. Nereden aklımıza geldiydi? Bizim öyle bir şarkımız vardıydı da ne olduydu derken internette aradık bulduk ve deminden beri burada çılgınca dans ediyoruz.
Ee,
Bütün ekip dokuz yüz doksan yedi kişi.
fakat tabii fakat tabii bu şarkının asıl, e, yani verse bölümleri, e, çok güzeldir. İşte yabancı menşeli bir şirket adam arıyordu ve ben de iş arıyordum.
Adam arıyordu ve ben de iş arıyordum.
Gittim görüşmeye sabahın onunda, oturdum patronun karşısındaki koltuğa.
Oturdum patronun karşısındaki koltuğa.
Önce süzdü beni Şahin bakışlarıyla ama sonra biraz üzdü.
Şahin bakışlarıyla biraz üzdü.
Kaç yabancı dil bilirsin diye sordu. Oysa benim bir İngilizcem bile yoktu.
Oysa benim bir İngilizcem bile yoktu.
İngilizcem, aman da İngilizcem, aman bir İngilizcem bile yok. Oh İngilizcem, aman da İngilizcem, aman bir İngilizcem bile yok. Oh İngilizcem, aman da İngilizcem, Evet, orada e, no English man.
No English, man. All right.
No English man, yeah man, no English.
<laughs> Oradaki Englishman'i o şekilde mi anladın?
E orada yani rap'e gireyim dedim. Biraz e, kısa ve öz konuşmayı seven bir rapçiyim.
<laughs> Keşke bütün rapçiler senin gibi kısa ve öz konuşsa. üç beş kelam edip uzasa.
Sağ ol, sağ ol. Ama yok, çan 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 da çan çan çan.
Evet, müzikte vır vır e, şeysi, <laughs> akımı. <laughs>
Danimarkalı bir tane e, iş adamı dostun İskoçya'yı almaya karar vermiş.
Evet, e, iyidir, severim kendisini.
Evet, şimdilik yüzde birini alabilmiş ama e, bu hızla giderse yavaş yavaş olacak.
Zaten koca bir ülkenin yüzde biri fena bir rakam değil diye düşünüyorum. E, diğer yüzde doksan dokuzu tek bir kişinin olmadığına göre <laughs> abimiz bayağı başarılı.
yetmiş yedi bin kilometre kare olan İskoçya'nın sekiz yüz seksen üç bin metrekaresini almış.
Evet, Anders Holch Povlsen. E, bu moda sektöründe bir arkadaşımız ama niye gidip kendi ülkesi olan Danimarka'yı almıyor da gidip e, İskoçya'yı satın alıyor, Allah kahretmesin.
E ama iş adamıysa demek ki daha ucuz hani.
Belki İskoçya'yı alıp Danimarka'ya satacaktır. Yani boşuna almıyordur o toprağı diye düşünüyorum.
Yani.
Böylelikle Danimarka'nın e, topraklarını e, yüz ölçümü biraz şey yapacak ama aradaki mesafeyi nasıl e, <laughs> ortadan kaldıracak o biraz muamma.
Miyav miyav, evet.
E, başka haberimiz yoksa Cenk'ciğim ben hemen e, sevgili havayı koklayan adamı beklemeye koyulmak istiyorum.
Sen şuraya kıvrıl çünkü yeni fitness trendi varmış, emekleme. E, ondan yaparsan hani evde emekleyerek.
Kıvrılıp, ben o zaman kıvrılıp emekliyorum.
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam edecek. Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam ediyor.
Ama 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 Starboy.
Ama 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 stardım diyor.
Ha, ben bir zamanlar Starboy'dum.
Ama
Evet, e, Weeknd'dan dinlediğimiz bu güzide şarkının ardından bir de bakıyoruz ki saatlerimiz yedi sıfır sekizi göstermiş. Olacak iş mi yani Cenk'ciğim?
yani bir dakika geçmiyor ki şu saatler ilerlemesin.
Saatlerin ilerlemediği bir dakika bile geçmiyor.
Evet, bir felsefi konuşma yaptım.
Evet, biraz fazla felsefi olduğunu itiraf etmeliyiz.
American Müzik Ödülleri gecesine e, bazı dostlarımız yine damga vurmuşlar.
American. E, o halde madem müzikle ilgili bir takım şeyler söyleyeceksin, sevgili e, Dilberimize biraz söz verelim. Bize bir iki duyuruda bulunsundur da, e, fişmekandır da falandır.
Tamam, söz veriyorum.
Tebrik ediyorum.
Müzik dünyasının en önemli gecelerini Power T V'de izlemeye devam ediyorsunuz. iki bin on altı Latin Grammy Müzik Ödülleri töreni yirmi yedi Kasım Pazar günü saat yirmi birde Power T V'de. Tekrarı yirmi sekiz Kasım Pazartesi ve otuz Kasım Çarşamba günü saat yirmi ikide ve dört Aralık Pazar saat yirmi birde Power T V'de.
Latin Grammy ödülleri.
Latin Grammy, evet.
Bu senin dediğin ne ödülüydü?
Bakıyorum hemen tekrar. American Müzik Ödülleri.
American Music.
Yeah. Where are you from?
Ee, yani
I'm from America diyorsan geceye katılabiliyorsun.
sen e, American Music'i e, alabilirsin ödülünü.
Yeah.
E, neymiş? Kimler almış ödülleri?
Ee, Ariana Grande en iyi sanatçı ödülünü almış.
Ee, en iyi sanatçı. Hmm, ama Ariana Grande de pek Amer- American gibi durmuyor, Allah kahretmesin.
Ya. Gibilerisinden larısı.
İsim bazında baktınız mıydı?
Pop rock dalında en beğenilen kadın sanatçı Selena Gomez seçilmiş. Evet, burada ne günlere kaldık deyişini duyar gibiyim.
Evet. Evet ya, pop rock. <chuckles> Ee, a- inanılmaz bir şey. Unbelievable.
Unbelievable. Ee, Green Day e, güruhunu hatırlıyor musun?
Yeşil Gün. Evet.
Evet.
Eh,
E, onlar ateşli bir performans sergilemişler ama gerçekten ateş ateş yakmışlar arkada. Hani bizde ateş kalmadı bari alev salalım diyerekten.
Allah Allah. Ama yani Green Day biraz e, tırışka bir grubumuzdur diye hatırlıyorum ben.
Öyle şimdi tırışka olmamak için işte e, şey yapmışlar, bir takım politik söylemlerde bulunarak biz aslında tırışka değiliz, e, politik fikirlerimiz de var, hey you şeklinde konuşmuşlar.
Ateştir falan fişmekandır diyorsun. Aa, who, me?
Lady Gaga'nın sahne performansı çok beğenilmiş.
Ne yapmış ki?
Bu kostüm delisi olan bir ablamız değil miydi?
Evet, et falan giyiyor ya, et.
Ha, şimdi çıplak ayakla ve e, safi gitarla çıkmış.
E, e tamam yine et giymiş yani.
Evet, kendi etini giymiş. Fakat bu fotoğrafa bakınca Lady Gaga değil de Kamil abi diyesim geliyor. Yani ben menajer olsam bu fotoğrafı servislemezdim açıkçası.
Kamil abi. O halde e, madem böyle güzide haberler verdin, ben sana sevgili Dilberimizden bir duyuru daha patlatayım da aklın başına gelsin.
Hadi bakalım.
Zamanı durduranlar Power'da buluşuyor. Dünyanın yeni eğlencesi Mannequin Challenge videon sana bir Lily Drone kazandırabilir. Videonda mutlaka Power F M'e yer ver. Sesimiz, logomuz veya daha yaratıcı bir Power F M fikri. Çektiğin videonu Instagram'da Power'la zamanı durdur hashtag ile paylaş. Lily Drone kamerayla zaman senin için hiç durmasın. Power F M ekibinin Mannequin Challenge videosunu izlemek için resmi web sitemize ve sosyal medya hesaplarımıza göz at. Detaylar w w w nokta power f m nokta com nokta t r'de.
Saatlerimiz yedi on dokuzu gösteriyor ki bu sevdiğimiz saat dakikalarından, e, saat dakika bütünlüğünden bir tanesi değil mi Cenk'ciğim?
Bilemiyorum, biraz daha açıklama yaparsan bu yedi on dokuzla ilgili daha sevineceğim açıkçası.
İstersen sadece saatle ilgili, aynı zamanda tarihle ilgili de bir iki açıklama yapabilirim.
Söyle bakayım ne diyeceksin?
Bugün mesela yirmi iki Kasım.
Tarihte bugün ne oldu mesela üç beş bin yıl önce?
Tarihte bugün ben geçen, e, mesela bir ya, üç beş bin yıl öncesini bilmiyorum ama yaklaşık bir yirmi yıl önce bayağı bir öksürüyordum.
Sen öksürüyordun, bir de e, sahafa gitmen gerektiydi. Ondan sonra e, yağmur yağıyordu falan, ya nasıl gideceğim falan diyordum.
Evet.
Ben gitmiştim.
Şemsiye, şemsiyem bozulmuştu, hatırlarsın.
Evet.
Evet, tarihte bugün köşemizi de böylelikle geçtiğimize göre Eee, artık sevgili gorgon kızlarımızdan hariçtene kulak vermenin vaktidir diye düşünüyorum.
Yani biraz daha kaynatırız belki diye düşünüyordum ama sanırım mecburen dinleyeceğiz.
Eee, müc-, mühim değil.
Temizlik hastası.
Hı.
Heh.
Hollywood'un en pahalı oyuncularından Jennifer Aniston aşırı derecede titiz.
Eee, Jennifer Aniston en pahalı oyuncu mu?
Pahalılarındandı.
Yani mesela ben, e, ya bizim şu şeyde oynasana, çok pahalı oynayamam. Çok pahalıyım o yüzden oynayamam mı diyor.
Hayır, biz diyoruz ki yani oynar mısın ama çok pahalıyım, paran yetecek mi bebeğim diyor. Sen de diyorsun ki ne istiyorsun falan, önüne dizeyim diyorsun.
He. Bize hava atıyor, biz de ona havamızı atıyoruz.
Ama işte evde kapı kulplarını siliyormuş.
Evet.
Bu huyundan hem kendisi rahatsız hem de çevresindekiler.
Ben de.
Jennifer Aniston'un evindeki
Ben hiç rahatsız değilim. Jennifer Aniston'a yakıştırıyorum bu temizlik hastalığını.
Ben rahatsızım açıkçası.
tüm kapı kolları her sabah siliniyor. Oyuncu evinin hijyeni için sokak kapısından girer girmez kıyafetlerini çıkarıyor.
Evet, evinin hijyeni için kendi kıyafetlerini çıkarması çok isabetli bir şey olmuş.
Evet.
Çünkü kim bilir dışarıda nerelerde yuvarlanıyor, e, çöplerin içerisine giriyor, geliyor ondan sonra evde, e, bir de şey kaloriferin üstüne çıkacak.
Demek ki burada titiz olan e, Jennifer Aniston değil, evi.
<laughs> Evet, evet. Mühim olan evi temiz tutmak.
Misafir banyosunu da her saat başı temizletiyor.
Ne banyosu?
Misafir banyosu. Her saat başı temizlendiğine göre demek ki evde sürekli bir misafir var. Yani Jennifer Aniston çıkıyor dışarıya, gidiyor, geziyor ya da işte çalışıyor, alışveriş yapıyor.
Evet.
Geliyor evde hala misafir var. Olacak iş değil.
Sürelerde saçmalık var. Kapı kolları günde bir kere sabahları siliniyor. Misafir banyosunu saatte bir temizliyor. Yani çık oradan hadi artık falan mı diyorlar demek ki.
Ya misafiri düşün artık ne yiyorsa.
Sonuç?
Temizlik hastası.
Aa, bu kadarmış. Sonra başa dönmüşüz tekrar. <chuckles>
Ama güzel bir sonuç oldu. Temizlik hastası.
Evet yani, e, ben bu ta-, davranışı tasvip etmediğimi açıkladım zaten. Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Kapı kollarını sileceklerine şu kapıyı açmadan evvel elini silse ya.
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam edecek. Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam ediyor.
yedi otuz dokuz saatlerimiz sevgili dinleyiciler. Power F M'de son derece önemli anlarda sizlerle birlikteyiz. Zira horozumuzun sesini duyduğunuza göre artık yarışmamız başlıyor olabilir. Cenk'ciğim hoş geldin.
Sevgilerle.
Deranzo.
Biraz yüksek e, perdeden söyledim bugün ama
Ee, o yüzden de sevgi dolu bir deranzoyu hak etmiştin.
teşekkür ediyorum.
Nasılsın canım Cenk'im benim?
İyiyim, biraz e, yoğunluktan dolayı biraz yorgunum açıkçası çünkü e, e, babamla emoji çalışıyoruz.
Ne yoğunluğun neyle alakalı?
E, fluent emoji, yani akıcı emoji.
Ya, ya emoji çalışmak demek hani evde o emojileri mi yapıyorsunuz suratlarınızla?
Hayır, yani süratli bir, çünkü babam dedi ki e, yani alfabe denen şey bitecek, ileride herkes emojilerle anlaşacak. O yüzden hızlı bir şekilde attığın mesajlarda emojileri kullanman çok önemli dedi. Bence haklı.
Peki onun yerine evde böyle o me- mevcut emojilere, e, emojileri taklit etmeye çalışsanız kendi suratınızla. Ağlayan emoji, işte tek gözü kapalı dil çıkaran emoji.
Gerek yok zaten, onlar hep onları anlatıyor zaten.
Allah Allah. Gerçekten ilginç bir uğraş sizinki de. Peki annen ne yapıyor bu arada?
O yemek yapıyordu.
Aferin. Ne vardı yemekte acaba? Neyse, bu mevzuları biz sonra aramızda konuşuruz Cenk'ciğim. Bugün yarışmaya hazır gibi duruyorsun.
Hazırım, e, heyecanlıyım.
Bakın Mer- Merve Hanım sincap dedi beşinci Huşevni olarak.
İşte kafadan atıyorlar.
Can Bey kuru yemiş diyor.
O yüzden halka güvenmiyorum.
Al işte Deranzo'yu yedim bilgisayarımız tarafından. E, Cenk'ciğim hazırsan yarışmamıza geçeceğim. Bugün çok e, özel ve aynı zamanda da kolay bir e, güncel soru var.
Özel derken yani Obama'nın e, atletinin rengi gibi bir şey mi?
Hayır, o şekilde değil, yani güncel, aşırı güncel anlamında.
Ha.
Sorumuz şöyle. Donald Trump'ın dedesi Friedrich Trump'ın bin dokuz yüz beş yılında Almanya'dan sınır nesi edildiği ortaya çıktı.
Hmm. Bir kere e, bu e, Friedrich miydi adı?
Friedrich e, Trump.
Gerçekten dedesi o mu? Onun bir araştırılması lazım. Belki atıyorsunuzdur.
E, lütfen böyle şeyler <laughs> yapmayalım.
E, o halde size e, burnundan e, nefes püskürten surat emojisi yapıyorum.
Aa, çok güzel. Gerçekten aynısı sanki sana bakılarak yapılmış.
Öfke.
<laughs> Evet. E,
Sen ne, ne yapıldı dedin?
tüyü diyen var sevgili dinleyicilerimiz arasında. İhlali diyen var. Çizgisi, cinsi. Sınır nesi edilmiş.
Ya Donald Trump'ın dedesi ne? He.
Almanya'dan bin dokuz yüz beşte sınır nesi edildi. Sınır bir şeysi edilmiş.
Neyse, Almanca deyince aklımıza hemen e, duvar geliyor. Almanya duvarı.
Bak sınır buğulaması diyen var. Ee, huşevnilerine geçiyorum.
Geçelim.
A dışı. Sınır dışı.
Yok zaten. E, yani şehir dışı vardır ama sınır dışı bilmiyorum.
Olacak gibi değil diyorsun.
Evet.
B hastası. Sınır hastası edildi.
Sınır hastası. Olabilir.
Mümkündür. C ötesi. Sınır ötesi.
Sınır ötesi.
Bir dinleyicimiz sınır küpü dedi Uras Bey. Ee, fena bir huşevni değil aslında.
Diğeri nedir? Onu da alalım. Ben kafamda belirledim doğru cevabı.
Ve son huşevni öyle mi?
Evet.
Belirledin mi? Son huşevniğin sınır krizi.
Hı hı. D sınır krizi.
Ne zaman belirlemişti? Daha şimdi okudum.
Diğer üçü olmazdı yani ben oradan direkt belirledim oradan, evet.
Onu belirledin. Doğru cevap sınır krizi mi?
Öngördüm. Evet. Son kararım.
Peki biraz e, son kararın hem de çok güveniyorsun.
Evet. Hı hı.
E, şöyle biraz baksak mı şeylere? Sınırlaması diyen var. <laughs> Fena değilmiş, o da güzel.
Şimdi elli bin tane çinçon çinçon geldi oraya. Onlara bakıp vakit kaybetmeyelim ve doğru cevabı açıklayalım. Ben de kazanmanın
Peki son kararım dediğine göre al sana dört. Çünkü doğru cevap sınır dışı olacaktı. Cenk'ciğim yine yamuldun, yamuluyorsun. Sanırım dün akşam tabii babanla çok fazla çalışmaktan, emoji çalışmaktan biraz fazla şey yaptın.
dondurma emojisi.
Evet. Figürlerim umarım dikkatini celbeylemiştir Cenk'ciğim.
Bu görünmez kedi merdiveni figürü güzel ama hakikaten görünmüyor. Yani her an düşecekmişsin gibi hissediyorum.
Ee, ben de öyle hissediyordum başta. Çok düştüm bu figüre hazırlanırken.
Kafayı çarpmışsın bayağı.
Ama <laughs> ama bak şimdi ne kadar güzel yapıyorum.
Evet, e, bu ünlüler dünyasında başka haberimiz var mı canım Cenk'im benim?
Olma mı? E, Meryl Streep yok mu?
Meryl Streep, e, ünlü mü?
Yeah. Ünlü. altmış yaşında, yedi yaşındaki ünlü.
Evet.
E, dizide oynayacakmış artık. Sinema e, sektörü hafiften ganganguano ya.
E, tabii. Tabii ki.
E, birçok birçok ünlümüz e, mesela ama bu rekor kırmış, o yüzden haber olmuş. Bölüm başına sekiz yüz yirmi beş bin dollars alacakmış.
O zaman ben mesela böyle para alsam bir bölüm çeker gider keyfime bakarım. Ne her hafta her hafta.
Setten kaçmak oyuncuya yakışmaz.
E canım sekiz yüz yirmi beş bin dolar vermesinler o zaman. Versinler iki bin dolar, her bölüme gidelim.
sekiz yüz yirmi beş bin dollars da yani bölüm başına, yani haftada yaklaşık iki milyon sekiz yüz bin T L ediyormuş.
İşte yani sonuçta o parayı alan bir haftada, e, ikinci haftaya gitmez. Yani gider, e, Guadalajara'ya falan gezer.
Bunu duyan Robert De Niro demiş ki ben neyim benim eksik, ne oluyor, ben de dizide oynayacağım hops diyerek
Üstelik ben altmış yediden de yükseğim, e, falan demiştir.
yirmi bölüm için Amazon diye bir diziyle anlaşmış. yedi yüz elli bin dollars ama.
yedi yüz elli bin.
Evet, bölüm başı.
Eh, e, yani ben görürüm bu dizilerin hepsinin, hiçbirinin ikinci bölümü çekilmez söyleyeyim.
Ee, Kiefer Sutherland vardır. Ee, ondan sonracıma evet.
A yirmi dört. E, bu Donald Sutherland abimizin, e, oğlu değil mi?
Oğlu. Ee, kendisi Designated Survivor adlı bir diziyle anlaşmış ama e, pek rekor kıramamış.
What?
üç yüz bin dollars'ta kalmış ezik.
E çünkü yani böyle bir ismi olan bir diziden, e, ne beklenir Allah kahretmesin.
Yeah. Bir de şey var. E, zaten iki bin on altının en çok kazananı seçilmişti ve senin e, kıskançlık ve e, husumet dolu bakışlarına maruz kalmıştı. The Rock.
Drak mı?
He.
O ne?
E, Dwayne Johnson yok mu böyle iki metre boyunda iri iri insan irisi?
Ha. <laughs> İnsan iris, iris tabakası.
Evet, kendisi e, dört yüz elli bin dollars alıyormuş.
Bölüm başı mı?
Ballers adlı bir diziden, yes. Sen devamlı bölüm başı mı diye yine e, sorup duruyorsun.
Bellers. <laughs>
Yok, beş sezon için.
İnanamıyorum. Yani işte hakikaten mesela ben olsam bu adamlara iki bin dolardan fazla vermem ki bir sonraki bölüme gelsinler.
İşte o yüzden yapımcı olamıyorsun. Belki şey diyorlardı yani yayından sonraki doksan gün içinde ödemeniz yapılacaktır diye bir şey yaparlarsa tıpış tıpış gidersin sen o sete.
Bence bunların hepsi çektir. Yani çek veriyorlardır. Ondan sonra da bekliyorsundur ödesinler diye.
Anladım.
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam edecek. Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam ediyor.
Merhabalar sevgili dinleyiciler. Power F M'de Suffocated Press Haber Ajansı ile karşınızdayız. Cevval muhabirimiz Cenk telefon attığımızda. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Vasılsıl benim canım Cenk'im.
Ne yapalım, çalışıyoruz ya sabahın körü.
Nerede çalışıyorsun?
Amerika'dayım.
Amerika'da mısın?
Hmm.
Aa, hadi bakalım yine iyisin, yine iyisin. İkinci vatan diyorsun.
Aa işte yani.
Senin için öyle gibi duruyor. Senin birinci vatanın da İngiltere zaten.
Yok ya. Ya tamam, sen karışma fazla. Hani habere geç.
Haber mi var?
Güzel sun mun ha.
Aa, anladım. Nedir Cenk'ciğim? Ne oldu? Ne bitti? Biraz seni böyle keyifsiz görüyorum.
Bu e, yani öyle biraz durum iyi değil çünkü bizim çocukları e, Kuzey Buz Denizi'ne gönderdim.
Niye?
Or-
Yani bu e, bizim arkadaşlar orada denize girmeyi falan seviyorlar böyle kışın mışın böyle çakı gibiyiz hey falan gibilerinden.
E tabii yani sonuçta senin arkadaşların normal insanlar olmasını beklemeyelim.
Ondan sonra bunlar dediler ki abi girdik biz Kuzey Buz Denizi'nde de bayağı sıcak gibi geldi bize. Normalde biz donuyorduk hani o kadar donmadık falan filan.
Allah Allah.
Ha dedim ben o zaman dur bakayım benim çocukları göndereyim dedim ölçün.
<chuckles> Eyvallah.
Ondan sonra normalde bu e, eksi yirmi beş derece.
Suyun sıcaklığı.
Ha. Ondan sonra şimdi gönderdim çocuklar işte e, demin haber geldi eksi beş derece ölçmüşler. Yani yirmi derecelik bir ısınma var.
Tamam da orada yani suyun nasıl sıvı kaldığını merak ettim. Şimdi donması gerekir onun. Yani tuzlu olduğu için mi öyle acaba?
Canım o kadar çok su var ki hangi biri donacak yani bazıları donarken daha yaz geliyor zaten hadi yine ısınıyoruz oluyor anladın mı?
Ee,
Yani eksi yirmi beş normali mesela eksi elli olsa anında hepsi buz olacak mesela.
anlamaya çalışıyorum.
Şimdi ama eksi beşe düşmüş yani iyice şimdi bu yazdan sonra mesela iyice daha az buzul olacak.
Eksi beşe düşmüş değil, eksi yirmi beşten eksi beşe çıkmış olması lazımdı. Yani cümülünü biraz değiştirmeni tavsiye ediyorum.
Olur mu canım? Biri yirmi beş, biri beş.
Ama yani biri diğerinden daha sıcak. Peki e, nedir netice?
Netice bu. Yani e, bizim Norveç'teki e, Norveç Kuzey Üniversitesi vardır bilin mi?
Bildiğin.
He. Ondan sonra e, yani dedim ne yapacağız, ne edeceğiz falan. Vallahi dediler yapacak bir şey yok. Hani sera gazını e, salınımını azaltacağız falan filan. Ondan sonra dedim ne yapacağız yani şey değil mi deodorant falan sıkmayacağız mı yani? Dedi o kadar değil yani bizlik iş değil de falan filan.
E zaten orada o kadar soğukta ne deodorantı, insan terlemez ki, gerek yok bence. Boşu boşuna kuzey ülkelerinde deodorant kullanıyorlar.
Yani işte ben de onu de demedim de dur diyeyim güzel fena fikir değil.
Tabii yani onların yüzünden ozon tabakası falan deliniyor, sera gazı salınımı oluyor. Yani bu ne ya? Bırak bıraksınlar biz sıcak bölgelerdeki insanlar konuşsun.
Tamam sen kendi kendine orada gaza gelme hadi bırak hadi sıkılıyorsun orada anlaşıldı ofiste bütün gün.
Neyse. Cenk'ciğim bir de Güney Buz Denizi'ne gönder. Orayı da merak ediyorum. Orası Güney Buz Denizi diye acaba çok mu sıcaktır?
Güney sıcaktır tabii. Yani zaten ev alırken de cephesi güneye baksın dersin ya o yüzden.
Ama niye buz denizi? Anladım. Çok teşekkür ederim Cenk'ciğim.
Tamam.
Hadi çok selamlar kardeşim benim.
Hadi. Hadi kardeşim.
Sağ ol, sağ ol canım. sekiz on beşte bir vak-, vapur saatidir. E, bunu da hatırlatmak zorundayım, e, bir, e, radyocu olarak.
E tabii yani ben de bir vapur ortağı olsam ben de hatırlatmak zorunda olurdum ama.
Hadi artık acele edin, kapılar kapanıyor anlamında.
Hı hı.
Sence ben vapurlara ortak mıyım?
Yani bence değil, bu herkesin ortak görüşü. Yoksa niye bu kadar sekiz ha Beşiktaş vapuru. Bir de vapuru ortak olduğum vapur Beşiktaş'a gidiyor. Oradan da muhtemelen Kadıköy'e dönüyordur. Yani günde bir sefer saçma olur.
Tabii geri, yani sürekli gidip geliyor. Ayrıca karşılıklı yani iki vapur var. Biri benim.
Oha.
<chuckles> Neyse. <chuckles> Ee, İngildek Gorgon'umuz bizlerle birlikte. Yani çeviri yapma zamanı Cenk'ciğim. Umarım hazırsındır.
Hazırım, şu sözlüğümü alayım. Ee, başarı belgemi de alayım, kurstan aldım.
Aa, sertifika, evet. Ee, bakalım dinleyelim.
Prince Harry is hiring a protection.
Evet.
Prince Harry. Prince Harry yani prenslik, bu grocery gibi yani Prince Harry.
Princery, I own a Princery.
Evet, bir prenslik sahibiyim dedin.
hiring a protection officer for
Hiring dediği yani e, hiring yüksek yüzük mü?
Yüksek yüzük. High, hiring.
Hiring. <laughs> Doğru. Yani prenslik yüksek yüzük mü diyor? Dur bakayım.
Prince Harry is hiring a protection officer
Officer dedi, ofisçi. E, yani büro, büro görevlisi.
Officer, evet. Protection dedi. Yani detection'ın profesyonel olanı.
Detection yani e, şey tespit e, manasına, yani profesyonel tespitçi.
Tespit, profesyonel tespitçi. Bu şeyleri sayıyor yani nelere sahip olduğunu sayıyor. Mal varlığını açıklamış gibi duruyor İngildek.
Evet, e, prenslik, <laughs> yüksek yüzük, e, tespitçi, e, profesyonel tespitçi ofisçisi.
Profesyonel tespitçilik ve de e, officer neydi?
Ofis, ofisçi, yani büro görevlisi.
Ha.
for his actress girlfriend Meghan Markle,
E, actress dediği ne olduğu ben anlayamadım tam olarak.
Yani tress at gidişi. Actress onu bilmiyorum.
E, at gidişi işte, actress demiş olabilir belki.
Actress.
who received death threats last week. Prince Harry is hiring a
Ay bir dakika, bir baştan
Ne oldu başa geldi.
protection officer for his actress girlfriend Meghan Markle, who received death threats last week.
başa geldik.
Girlfriend dediği kız arkadaş.
Kız arkadaş death wrath gibi bir şey dedi orada.
Diye e, orada ağzına sinek kaçmış.
<laughs> Yani henüz bir şey demedi bu orada. Kayda değer bir şey yok.
Demeye çalışacaktı. Haber bitti.
Tam olarak bir toparlar mısın Cenk'ciğim?
Lost Week dedi yani kayıp hafta. Yani bir kayıp hafta içerisinde bir tane prenslik, bir tane yüksek yüzük, bir tane
Bir tane yüksek yüzük, e, profesyonel tespit, kız arkadaş, bir de büro görevlisi var.
bir tane kız arkadaş kaybetmiş bunların hepsini o e, Lost Week'te.
Kayıp hafta olarak nitelendiriyor.
Hı hı.
Bakalım.
Prens Harry, geçen hafta ölüm tehditleri alan aktris sevgilisi Meghan Markle için koruma görevlisi kiralıyor.
Hiç alakası var mı yani? Şu <laughs> direkt e, önce haberi okuyor, sonra ona bir İngilizce bir şey uyduruyor herhalde.
Evet.
Olacak iş değil.
Bir de kiralıyor. E kaça kiralıyor? Kaç para nedir? Biraz ayrıntı yok.
Bu kız İngilizceyi öğrenecek de biz de göreceğiz.
Ee,
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam edecek. Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam ediyor.
Bu figürümde biraz mikrofonun üzerine e, abandım. E, tutunmak zorunda kaldım çünkü dengemi kaybettim bazen.
evet.
E,
Biraz kötü oldu oradan maalesef iki puan kırdım. Ee,
artistik puanlardan mı kırdın yoksa atletik puanlardan mı?
kırmışken hepsinden kırayım dedim. Teknik olanlardan da kırdım.
Evet, teşekkür ederim. Sevgili dinleyiciler, acaba teknoloji dünyasında neler oluyor? Ee, telefonumuza indireceğimiz aplikasyonlar var mı? İşimize yaramasa bile bedavaya düştüyse indirelim ki paramızın ne kadarı cebimizde kaldı onu öğrenelim gibisinden.
Hele ki doların zirve yaptığı bu dönemde değil mi Erdillo?
Bu dönemde evet, evet Cengillo.
Smart P D F Scanner.
Smart P D F Scanner mı?
Yeah.
Allah Allah. E, come on man.
Ya onu bunu scan edeyim, e, ondan sonracığıma telefonuma çekeyim, sonra da e, print out e, şey yaparım gibi düşünenler
Printer. Evet, printer'dan yazdırayım.
beş dollars'tan beleşe düşen bu dostu indirebilirler. Smart P D F Scanner.
Evet, e, yani uygulama olarak fena gelmiyor kulağa. Hani indirilebilir gerçekten de. beş dolarda beş, e, fena bir rakam değil. Yani nereden baksan yirmi kağıt cepte.
Network Utility Pro'ya ne diyeceksin?
Network Utility Pro yok.
Hmm.
Bunu ben network bilmiyorum ama kaç para olduğuna bakarım, ona göre indiririm belki.
bir dolardan düşmüş.
Yok, ben indirmem bunu arkadaş.
Biraz ezik bir aplikasyon açıkçası. Yani aplikasyon yapıyorsan bir otuz dolar yapacaksın ki vay arkadaş diyelim. Bunda da şey yani aynı e, network içerisinde, e, Wi-Fi içerisinde olan arkadaşlarımız hepsi buna girdikleri zaman al bak ben sana bunu gönderdim. Hop bu da buradan buraya, bu da buradan buraya falan gibilerinden.
E, ne gerek var? Zaten aynı Wi-Fi içerisindelerse WhatsApp'tan şuradan buradan gönderirler.
O işte o yüzden bir dolardan düşmüş zaten, yazık.
Olmaz, ben bunu indirmiyorum.
Tiny Dentist Christmas.
Tiny Dentist. Aa, ne kadar güzel.
Evet.
E, minik dişçi.
Minik dişçi e, Christmas'ta.
Noel'de, evet.
E, bir tane çocuk apliki bu. Ondan sonra çeşitli şirin monsterlarımız var. Onların dişlerini tamir ediyor. Bir dentist kılığına giriyor ve sevinçli anlar yaşıyor kendisi.
Evet. Çocuklara dişçiyi sevdirmek için yapılmış bir <laughs> aplik.
Evet.
Kaçtan düşmüş?
iki dollars.
iki dolar. İndirelim bunu ya. Çoluk çocuk oynar.
Platforms Unlimited.
Allah Allah, bu da bir oyuna benziyor.
Bir oyun.
Ee, çata çuta oyunu gibi sanki.
Ee, çatı çatı bu one button e, arcade game'ler var ya, yani tek tuşa basıyorsun da aa, çok güzel oynadım, ne kadar güzel basıyorum bu butona diye düşünenler için yapılmış bir arkadaşımız.
Çok iyiyim. Ne kadardan düşmüş?
iki dollars.
iki dolar. Etti mi sana dokuz dolarımız?
Eh bu da yetti sana.
Bu da yetti. Keşke o bir dolarlığı da indirseymişim. Bak on dolar yuvarlak rakam olurdu.
Artık geçti. Hadi bakalım.
Neyse, e, olsun, bu da yeter. Fireball e, şeklindeki bir tirişte o Tata figürünün bir farklısını yaptım Cenk'ciğim.
Evet ama biraz benzedi, aynısı kipin oldu ve gelip programın sonuna çarptın.
Ben mi yaptım bunu?
Ha.
İşte insan duramıyor ya, ayağı kayıyor ne de olsa pis pisi giysen bile.
Evet.
Ee, sevgili dinleyicilerimize biraz teknoloji haberlerimize devam edelim. Bu e, canımızdan çok sevdiğimiz Facebook var, bilmem.
Şimdi beleşe düşen aplik haberi e, teknoloji haberi değildir. O ekonomi haberi.
Teknoloji haberidir. <laughs> Öyle.
Ekonomi.
Ekonomi bültenimiz midir?
Tabii.
Anladım.
O ekonomi bültenimizde bugün yeni teknolojik gelişimler ne var onlara bir bakayım bakalım.
Ee, Facebook telefonun yüzde yirmisini bitiriyormuş pil bazında.
Ne?
Evet, e, yani telefonumuzun pilinin beşte birini Facebook harcıyor. Çünkü habire çat çut çat çut e, millete şey gönderiyoruz. İşte Facebook üzerinden paylaşımdır.
Dünyanın en büyük kahvehanesi olan Fasbük e, elbette bir şeyleri yiyecekti tabii, haklı.
Kıraathane. Online kıraathane. Bu e, böyle bir test yapmışlar. Ve gerçekten böyle bir rakama ulaşmışlar. Yani eğer telefonun uzun süre dayansın istiyorsan aplikasyonu, Fa-, Facebook aplikasyonunu sileceksin. E, şarjın tavan yapacak.
E, peki e, takipçilerini varsa onları bloklasan azalıyor mu pil şeysi?
E, tabii ya bloklasan ne olacak? Sen yine olur olmaz her şeyin fotoğrafını çekip paylaşıyorsun.
Ben.
Tabii.
Sabahtan akşama kadar oradasın.
Kalbim kırıldı biraz.
Başka ne var? Mesela Instagram'la ilgili bir haberimiz var mı?
Instagram'ın da e, Facebook e, cılkını çıkarmış. Instagram Facebook'un değil mi? Zuckerberg'lerin.
<laughs> Bilmiyorum, olabilir.
Evet, onların e, kendisi şey e, direkt mesaj gönder butonu filan eklemiş bir. E, evet, ondan sonra kendi kendini yok ediyormuş sonra o e, mesaj.
Instagram'dan.
Bir de e, broadcast, yani bir saate e, yakın, yani bir saat süreyle yakın nereden çıktı? Kendini e, broadcast edebiliyorsun. Yani ben burada açsam şu an Instagram'ı, seni çekmeye başlasam bir saat olabilir ama ben onu ikinci dakikada kapatırım yani.
Canlı yayın. E, canlı yayınlıyoruz kendimizi.
Evet.
Allah Allah. Yani Facebook, pardon, Instagram ne kadar güzel bir fotoğraf paylaşım programıydı. Gerçekten de cılkını çıkardılar. Bir program böyle e, heba edilir.
Evet.
Allah kahretmesin.
Yani sayın hocam, bütün bunlar şimdi birbirine benzeyecek. Facebook aynı, Instagram aynı, Twitter aynı olacak.
Evet, WhatsApp, WhatsApp.
O zaman ne olacak hocam?
O zaman bütün programlar birleşecek. Tek bir program olacak. Diğer hepsini sileceğiz.
Ee, yani fast tweet Instagram, fast tweet'tagram.
Hayır, yani şöyle, sen neciysen mesela Instagramcıysan nasılsa o hepsini onda da yapabildiğin için diğerlerini sileceksin. Başka biri Facebookçudur, onu sil, öbürlerini silecek. Öbürü WhatsAppçıdır, kalanları silecek falan gibi e, düşünüyorum.
Hmm. Evet. Yani hocam bu sorumu ciddiye alıp saatlerdir cevaplıyor olmam beni gerçekten çok sevindirdi. Acınacak bir durumdasın.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Sağ ol evladım.
Philips Ambilight T V Cenk ve Erdem'i sundu.